Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle birlikte e, FNAF e, Cop oynayacağız. Cop değil aslında. Nasıl söylendiği hakkında hiçbir fikrim yok fakat oynayacağız işte.
Evet. Evet arkadaşlar, Emir'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Emir sizin için çok, Emir sizin için çok emek veriyor. Bunu da Emir bilir.
Evet, hatta bir video bugün üç video açacaktım normalde. Ama muhtemelen e, bir video bugüne yetişir. İkinci video yarına yetişecek ya. Yüklenmez yani. Hadi hazır diyeceğiniz mi?
Evet, ben hazırım. Hepiniz hazır.
Sonunda.
Bekleyin biraz.
Evet, bir kural koyduk. Bu birinci geceyi full ben oynayacağım. İkinci geceyi full kuze diğer kuzenim oynayacak. Üçüncü geceyi full bu kuzenim oynayacak. Bakın mouse'un işaretledim.
Eh.
Bu birinci kuzen, ortadaki birinci kuzen, e, şu ikinci kuzen. Yandaki de ikinci kuzen.
Başladı mı Emir?
Ne?
Sen girdin mi? Geldin.
Heh, geldim. Aa, değişmiş bu ya.
Ayaz.
Böyle değil. Ben ne zamandır da oynamıyorum da arkadaşlar. Benim hiç param yok aga. Evet, hiç param yok. Ben fakirim.
Evet.
Normalde gece bir de ben bitirdim. İkiye geçecektim. Bu de kuzen bir, bakın gördüğünüz gibi.
Gel Ayaz.
Aa, dur, ne oldu lan? Bu kuzen bir işte. Bu da kuzen iki. Ben kuzen birle bitirmiştim normalde birinci geceyi ama kuzen iki bitirmemiş. Hadi kuzen iki, ne sen slow motion yürüyorsun?
<laughs>
Kuzen iki niye olduğu yerde debeleniyor? Kuzen iki hadi hızlı ol azıcık. Gece başlayacak, yiyecek bizi robotlar bak.
Biraz kasıyor da. Hadi gelin bak, Ayaz'ın gelmesi zaten çok uzun sürer. Gelin hemen.
Ben gireceğim direkt. Şu yoksa bu... Hayır, isim verme, isim verme. O ikinci kuzen.
Ayaz.
İkinci kuzen geleceğim. Aha başladı, maç başladı. Çabuk gelin.
Gel çabuk gel.
Aslında ben buraya gelmeseydim başlamayacaktı hiç. Ben buraya geldim.
Gel.
Hepiniz burada bekleyeceksiniz. Birinci geceyi ben oynayacağım çünkü. Hadi çabuk gelin.
Dur gel çok camdan neredesin?
Ya gelsenize, Ayaz'ı gördüm, Ayaz'ı gördüm. Ayaz gel, bana doğru gel. Sen de gelsene Defne. <gasps> Ödüm koptu ya. Aa, ne oluyor lan? Mouse'umu. Hepiniz burada bekleyeceksiniz. Birinci geceyi full ben oynayacağım. Bekleyin. Sadece korkun. Bu kadar.
Tamam. Oldu.
Korksan. Aa, ne oluyor ya? Evet, Can bire bakalım.
Selamünaleyküm.
Can birde de hiçbir şey yok. Bir saniye.
Arkadaşlar ee, ikinci kuzen, <laughs> ikinci kuzen oyundan atıldı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şimdi şu an ikinci kuzen konuşacak sadece.
Hmm. İkinci kuzenin sesi gelmiyordu zaten. Birinci kuzen burada ama. Saat on iki, o yüzden kameraya bakıp şarjı harcamayacağım. Biraz bekleyelim.
Selamünaleyküm.
Bir kişi gitti mi?
Ya harcamasana, sen burada bekle bak, atarım ben seni, yeme dedim bunları. Gelirlerse kapıyı açarım bile ha. Dokunma.
Oynama yok şu anda. Neredesin? Ha.
Aha saat bir olmuş, bakalım artık. Aa, ne oluyor lan? Heh, Foxy'de bir sıkıntı yok. Bunlarda da bir sıkıntı yok. Tamam.
Daha yok o zaman. Daha başlamadım.
Saat bir ama.
Ay bu...
Evet, birinci kuzen. Birinci kuzen sen olduğun yerde beklesen olmaz mı?
Ya hayır, gezmek daha eğlenceli.
Tamam çık buradan, geç Freddy'nin yanına git aynen.
Tamam.
Ağzına sok kafası.
Ee, oynuyor bir tanesi. Bir tanesi oynuyor. Gördüm gördüm.
Hayır ya, hepsi bekliyor. Foxy de bekliyor. Ne? Golden Freddy mi geldi? Ne diyorsun ya? Golden Freddy gelmez, abartma. Golden Freddy'ye ölürsek. Saat iki olunca hareket ederler ya. Saat iki olmadı ama daha. Şarj... Bak şarjımız çok azaldı şimdiden. seksen şimdi saat daha bir. Saat altıya kadar dayanamayız böyle. Ya dokunmasana. Hiçbir şey yapma burada. Tıklama bile.
Dokun zaten. Dokunmuyor. Freddy abla.
Hepsi bekliyor. Aferin lan.
Bonnie, Bonnie. Ya Bonnie gelmiş.
Feyyaz hiçbir şey olmuyor. Hepsi bekliyor.
Nasıl? Aa, hani bana Ayaz neydi kuzen iki yaptı çocuklar?
Hmm.
Evet hepsi oynuyor. Ay hepsi yandırıyor. <laughs>
Ne oldu?
Evet yüzün çok komik.
Niye? Bu gerçek gerçek şeyin yüzü bu.
Evet.
Gerçek Purple Guy'ın yüzü. Ben gerçek Purple Guy'ım. Çık. Bu sahte arkadaşlar, görüyorsunuz. Saçı olan Purple Guy mi olur? Purple Guy kel. Dam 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 mı?
Aynen.
Aha Bonnie gelmiş. Bonnie nerede? Bonnie hareket etmiyor lan. Bonnie yok.
Cam kaçta?
Bonnie hiçbir yerde. Ben mi körüm oğlum? Bonnie nerede?
Ya ben bakayım, sen bakamıyorsun.
Bakıyorum. Aha gördüm, tamam, cam beşteymiş ya şu an.
Oo daha çok uzak.
Ya bırak bırak kamerayı bırak.
Aynen cam beşte dur bir dakika hareket ediyor.
Ya bırak ki o zaman. Cam bizde yok. Cam üçe mi geldi bu? Yok, cam bire gelmiş pardon.
Hey you, I know, I know. Arkadaşlar canı sıkılmasın diye şarkı.
Hayır söyleme. Sesini kapatıyorum.
Bilmiyorum yanım.
Arkadaşlar merak etmeyin, sizin için sesini kapattım. Evet, kulaklarımız artık daha iyi duyuyor. Aa Chica gelmiş buraya. Chica birazcık daha uzakta. Şuradan bakalım. Bonnie mi lan o? Aynen Bonnie. Foxy'ye de bakalım. Şarkı söylemeyi bırakırsan sesini açacağım. Lütfen şarkı söyleme.
Sesim geliyor.
Heh tamam, artık sesini duyabiliyoruz.
Chica şu anda cam on, cam birdeydi.
Ya biliyorum biliyorum biliyorum. Bırakır mısın lütfen?
Ya hayır, ben de bilmek istiyorum.
Bakma, ben sana söylüyorum. Çıkış şurada burada şurada diyorum. Cam üçün
Tamam, ben kapıları kapatmakla görevli olayım.
şey nerede?
Ne?
Bonnie. Buradan bakıyorum. Cam üçe mi geldi lan Bonnie? Ya cam üç niye çalışmıyor? Bu ne? Cam üç full kırıltılı. Bonnie cam birdeymiş. Oo cam Bonnie geri gidiyor ya. Aa Bonnie hareket ediyor. Nereye geleceğim? Yo bekliyormuş ya. Of bayağı kullandım kamerayı. Acaba ben şuradan Bonnie'nin yanına gitsem ne olur? <laughs> Muhtemelen beni yer. Dur be, bu mu ışık? Işığı açarsak şurada. Aynen böyle oluyor. Tamam kapat kapat. Oo dur dur. Hepsi hareket ediyor.
Chica'yı gördüm, Chica'yı gördüm.
Burada mı Chica?
Hayır, Chica.
Yok ya, Chica cam altıda falandır. Yo cam yedide mi? Aynen Chica cam yedide ya. Boş ver. Bonnie de hala burada. Fox'da hiçbir ilerleme yok.
Roxy canlanırsa ne olur?
E, muhtemelen ışık hızında kapıyı kapatmamız lazım. O da çok zor.
O çok mu hızlı?
Evet koşu koşu geliyor. Böyle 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 değil. Bak böyle değil.
Böyle böyle.
beş x bak bu normal robotların koşusundan üç x daha hızlı geliyor da. Bak açıyorum kamerayı. Açıyorum, mouse'u hareket ettirmemle kamera yok oluyor. Heh. Tamam bizde yok. Burada da yok.
Ben sana sen söyle, ben kapatacağım bunları.
Burada da yok. Chica da gelmemiş. Burada mı? Burada da değil. Burada mı? Burada da değil. Burada da değil. E, hiçbir yerde yok Bonnie.
Nasıl?
Hmm. Aa, çıkacağım yerde de. Bonnie şurada mı acaba? Bakayım. Lan Bonnie neredesin?
Ya bana bıraksana kız.
Neyse Bonnie abimiz şurada galiba. Mavi ışığı çıkıyor. Aa şuradaymış ya. Körüm ben ya. Görmemişim ya. Bu mutfağı temizle. Git mutfağı temizlemen lazımmış. Tuvaletleri temizlemen lazımmış. R K D, A C D makinelerini temizlemen lazımmış. Bir de bu kadar.
Böyle oynuyor. Cam dört. Cama.
Bırakır mısın? Bırakır, bırakır mısın?
Cam.
Bak öleceğiz senin yüzünden. Senin kapıyı kapatmaktı görevin. Yürü git.
Yok hayır, şu anda cam. Cam şu yanımızdaki camlarda yok.
Aa bak Chica hareket etmiş. Bonnie de hareket etmiş. Al işte.
Saat beş.
Bonnie? Bonnie Bey cam beşe gelmenizi umuyorum. Cam beşte değilsiniz. Cam birde bak yine çok iyi bakıyorum. Şu bu. Aa yalnız Chica büyük bayağı hareketlenmişti. İnşallah gelmemiştir buraya. Chica cam yediye mi gitti yine?
Kapatayım mı?
Yok ya dur ya, gelmedi gelmedi. Cam bize az önce şuradan Chica hareket etti ama şimdi de yok.
Işığını gördüğüm an şey yapacağım.
Aa Chica buraya doğru geliyor ama şimdi kapatma, ben sana tam şimdi deyince.
Ha ne taraf ne taraf?
Şu taraf bak. Tamam kapat kapıyı, kapat bir zahmet artık. Of Chica tam gelmiş son anda. Bonnie. Aa kameraya bakamıyorum bir saniye. Heh, baktım.
Bonnie burada mı?
Yok Bonnie yani koridorun başında yani daha var. Şimdi yapma. Chica bakalım gitmiş mi? Lan. Bonnie gelmiyor. Chica gitmiş, Chica gitmiş, Chica gitmiş. Aç kapıyı. Tamam. Bonnie mi gelecek şimdi? Ah!
Hadi çık git.
Ya gitmişti. Video kaydı da var elimde. Yo.
Ya hadi şimdi ikiye oynayalım, ikiye.
Başaramadım. Yo, ilk önce biri bitirmemiz lazım.
Aa tamam bir daha.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok uzun bir video olabilir.
Yo bitireceğim videoyu.
Ay keşke canlı yayın açsaydın.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.